Merhaba, öncelikle kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ben Cevdet Koç, Sakarya Kızılay İl Merkezi Başkanı olarak görev yapıyorum. iki bin yirmi iki yılından itibaren, e, bu göreve geldim ve şu anda da devam ediyorum.
Ee, geçtiğimiz hafta halkımıza bir çağrıda bulundunuz. Biz Haber Fokus olarak hem bu çağrının sesi olmak hem de vatandaşlarımızın aklındaki soru işaretlerini gidermek maksadıyla birkaç soru sormak istiyoruz.
Tabii, memnuniyetle.
Öncelikle kan rezervlerinin asgari seviyenin altına inmesinin ardındaki sebebi açıklayabilir misiniz? Sizce kan rezervleri neden böyle bir düşüşe geçti?
Öncelikle böyle önemli bir konudaki göstermiş olduğunuz hassasiyetten dolayı, e, medya grubunuza, Anadolu Medya Grubu'na teşekkür ediyoruz. E, tabii bunun, e, Ramazan olması münasebetiyle her yıl beklenen bir düşüş oluyordu. Ama bu yıl tabii ilave, e, bir, e, afet alanındaki, e, kan tüketiminin hızlı olması, iki, o bölgedeki kan bağışçılarımızın ciddi manada hem vefatları hem sağlık problemlerinden dolayı kan bağışı yapamaması, üç de, e, bu, e, başlatılan Kızılay'la ilgili maalesef, e, olumsuz kampanyaların, e, sahaya yansıdığını görüyoruz. Bu da bizi üzüyor tabii. E, Kızılay hepimizin ortak malı, e, ülkeye mal olmuş bir kurumdur. yüz elli beş yıllık bir kurumdur. Siyaset üstü bir kurumdur. Bu basit, e, günlük, e, hesaplaşmalara ve bu meselelere alet edilmesi bugün karşımıza, e, hastalarımızın, e, mağduriyeti olarak çıkmaktadır. Empati yapmamız lazım. Bugün başkasına lazım olan kanın yarın bize ve bizim yakınlarımıza da lazım olacağını unutmamamız lazım. E, bunun için, e, halkımız, e, bu konuda gerekli duyarlılığı gösterirse, e, şu an, e, zorunlu olmayan ameliyatların iptali söz konusu. E, kan çok önemli bir, e, olay bizim ülkemizde. Bunu da Kızılay eliyle yönetiyoruz. E, eğer, e, bu insandan alınan ürünü tedarik edemezsek başka bir yolla üretilmesi söz konusu değil. Onun için, e, halkımızı tekrar bu konuda hassasiyetle, e, bağış yapmaya davet ediyoruz.
Olumsuz kampanyalardan bahsettiniz. Ee, bunu birazcık açabilir misiniz?
Tabii ki, e, özellikle, e, son, e, Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında, e, Kızılay'ın yeni organizasyondakini görevini bilmediğini görmüş olduk, şahit olduk sahada. Bu kapsamda, e, Kızılay beslenmeden sorumlu. Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında AFAD kontrolünde, koordinatörlüğünde AFAD barınma, yani çadır ve konteyner işini AFAD, e, kurtarma ve sağlık hizmetlerini UMKE, alandaki çalışan ve, e, afetzede olan insanlarımıza da beslenmeyle ilgili sıcak yemek üretme konusunda Kızılay'ın sorumluluğu var. Biz bu organizasyondaki, e, görevimizi fazlasıyla yerine getirdiğimizi söyleyebiliriz. E, mesela örnek verecek olursam Sakarya'nın mobil aşevinin, e, biz, e, yedi Şubat'ta e, sabah sıfır beşte e, İskenderun'da göreve başlattık. Yani karayoluyla buradan çıkıp oraya gidip göreve başladı. Yani organizasyondaki sorumluluğumuz olan beslenmeyle ilgili sorumluluğumuzu fazlasıyla yerine getirdik. Tabi bu süreçte çadır tedariği konusunda çok büyük bir alanda ve büyük bir sayıda afet olduğu için eksik kalındı, gecikme oldu ve buna istinaden de Kızılay'ın iştiraki olan şirketlerimiz tarafından üretilen bin dokuz yüz elli dört yılında kurulan çadır işletmesi aynı zamanda AFAD'ın çadır tedariğini ve diğer kamu kurumlarında çadır tedariğini yapan bir şirketimiz. Buradaki üretilen çadırların AFAD aracılığı ile bölgeye ulaştırılıyordu. O, o anda bir yardım derneğinin talebi üzerine satın alma gerçekleşti. Bu gayet yasal, doğal olması gereken bir durumdu. Ama bunu yasa dışı bir işmiş gibi lanse ettirerek maalesef ama maalesef bugün sonuçlarını gördüğümüz kan bağışına kadar sirayet eden bir olumsuz kampanya oldu. Bunun teknik ve kanuni boyutunu incelemeden, irdelemeden, sorgulamadan haksız bir eleştiri oldu. E, o çadırlar kim eliyle olsun e, depremzedelerimize bedelsiz olarak teslim edildi. İster AFAD eliyle olsun, ister başka dernekler eliyle olsun, ister Kızılay, Kızılay eliyle olsun. Maalesef orada farklı bir kampanya yürütülmeye çalışıldı. Bizim sorumluluğumuz olmayan, birinci derece sorumluluğumuz olmayan bir konuyla alakalı farklı hesaplar güdenler, basit hesaplar yapanlar bugün karşımıza çıkan bu tabloyla milletimizi karşı karşıya bırakmış oldu. Biz bunu çok uygun bulmuyoruz.
Peki, e, araştırmalarımıza göre Kızılay'ın kan rezervi pandemi döneminde de asgari seviyenin altına inmiş. E, pandemi döneminin olağan dışılığı da göz önünde bulundurulursa şu an içerisinde bulunduğumuz süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu anda e, ulusal stoklarımızın e, tam sınır kritik eşiğindeyiz. E, ama bu birkaç günden beri sizlerin de hassasiyetiyle, e, medya organlarımızın ve sosyal medyanın paylaşımıyla, duyarlı vatandaşlarımızın da gayretleriyle biraz toparlanma sürecine girdi. E, şunu söyleyebiliriz, e, kent meydanını örnek verebilirim. Orada Ramazan dolayısıyla akşam beş ve on ikiye kadar e, faaliyet gösteren bir ekibimiz ve aracımız var. Günde yirmi civarında kan alıyorduk. Dün itibariyle bu altmış altmış beş civarına çıktı. Bu memnun olduk. Sevindirici bir durum. Ama tabii yeterli değil. Bizim günlük yüz kırk ünitenin altında orada kan almamamız gerekiyor. E, şu anda e, kan bağışı yapan vatandaşlarımız da hasta yakını ve hastane yönlendirmesiyle geliyor. Bizim gönüllü bağışçılarımızın bir an önce e, bu bağışa devam etmeleri gerekiyor. E, onun için e, hasta yakını dışında bağış gelmediği için e, diğer ameliyatlarımız maalesef zorunlu olmayan ameliyatlarımız, zorunlu acil durumda olanlar elbette ki yapılıyor. Kritik seviyelerdeki stoklarımız kullanılıyor. Ama zorunlu olmayan ameliyatlarımız maalesef erteleniyor şu anda.